Oğlum Egemen neredesin?
Ben cumaya gidiyorum.
Gökhan abin de koşsun. Egemen. Oğlum beni bırakıp gittiniz lan. Oğlum daha iki gün önce Galatasaray maçını izledik. Bu çoraplar ne ya? İçinde ne var? Yat lan buraya. Ya oğlum sen ailenin yüz karasısın ya. Beni mi çekiyorsun? Neden çekiyorsun beni? Çekme beni. İslam'ın, dinin gizli olan makbuldür.
Tamam mı?
Mamam. <laughs> Ayakkabılarını getir. Evet, buraya atılır zaten bu da. Bunu dokuyan alıcı kör oldu abi. Mama alacaksın. Oğlum kasa yok. Kasa istiyoruz. Oğlum paramızla rezil oluyoruz lan. Poşet açıp biz mi toplasak lan para?
Ben, ben, abi.
Ver bakayım de. Koş abi. Abi para lütfen de. Dilenci değilim de.
Lütfen.
Egemen şimdi bunları hocaya vereceksin, tamam mı?
Hocam.
Hocam bugün kasa Egemen oldu. otuz lira toplayabildim.
Allah kabul etsin.
Oğlum yine sevap point lan. Egemen dede de verecek herhalde. Dedeyi kontrol et. Heh, hayır onu alma, onu alma.
Hocam.
<laughs> Evet.
Buradan buraya.
Hadi gidelim Egemen.
Dedi verdim.
Oğlum beni bırakmayın lan.